Evet Yaşar Bey, nasılsınız? Keyifler nasıl?
Elhamdülillah. Allah'a şükür.
Allah. Şimdi bir hocam dedim, bir bey dedim. Ne diyelim? Neyle meşguldük?
Ben işçiyim.
Tamam, o zaman hani bey de olur. Ama abi değil, benden büyük değilsin ya.
Hiç fark.
Sen genç adamsın ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Allah razı olsun. Nereden katılıyorduk?
Tekirdağ.
Tekirdağ, tamam. Tekirdağ selamlar, sevgiler. Son sayfadayız.
Hı hı.
Şöyle bir 120'yi açayım ben. 77. ayet. Kul ya ehlel kitab. Buyur hocam. 77.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum gayral hakki ve la tettebi'u ahva'a kavm ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah Allah.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم.
Allah razı olsun. Yaşar Bey, لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenlere düşmanlık besleme noktasında en şiddetlileri Yahudiler olarak görürsün diyor. Daha yakın olanı ise وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً, meveddet yani sevgi bakımından daha yakın olanları لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenlere, müminlere en yakını اَلَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى, biz Nesara diyen yani Hristiyanlar. Zalike, bu da nedendir? Onun biraz açıklamasını yapıyor. Bi enne minhum qissisine ve ruhbanen. Çünkü onların içerisinde keşişler var, rahipler var. Yani ruhbanca yaşayan, dini vecibelerine dikkat eden, ne bileyim birazcık daha böyle yakın olan müminlere. Ve ennehum la yestekbirun. Yine güzel bir özellik olarak büyüklük taslamayanlar. Yani bu aslında onların güzel yönlerini anlatıyor. Bir taraftan da ruhban hayatı yaşamalarından dolayı da demek ki müminlere yakınlık vesilesi gördüğü ruhban hayatı biraz müminlerde de olmalı. İbadet hayatı yani. Aynı zamanda asla ve asla müminler büyüklük göstermemeli, tekebbüre girmemeliler. Yani Hristiyanların bile güzel görünen tarafları müminlere benzeyen tarafları olarak büyüklük taslamamaları anlatılıyor. Ya bir de bir mümin büyüklük taslıyorsa, kibir ve gurur doluysa Allah muhafaza yani. Evet, bu ayetle tamamlandı. Çok muhteşem, çok lezzetli bir nihavent yaptınız.
Yaşar Bey. Bu sizin üzerinize sinmiş, gayet güzel, çok lezzetli ama bir çeşni olarak sinmiş. Size faydalı olmak düşüncesiyle size tavsiyem, şu ses tonajınızı tizde tutuyorsunuz ya, onu birazcık daha aşağı indirirseniz üstüne de kürdi koyma. Yani zaten bu ahenk ilmidir. Ses ilmi, yani makam ilmi ahenk ilmidir. Siz eğer çok tiz olmasa biraz aşağıda olsaydınız tizleşme temayülünde bulunacak, tizleşme ihtiyacı hissedecektiniz. Tizleşme ihtiyacı olunca da bu sefer Kürdi gelecekti üstüne veya Hicaz gelecekti üstüne. Bu sefer çok güzel bir sekizlide dolaşmış olacaktınız. Siz genelde sayfa boyunca hep beşlide, yani beş sesle dolaştınız. Ra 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 ra. Bunu gördük hep. Ra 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 ra. Bu bir sayfa götürür. Çok da güzel götürdü. Zaten orada da maşallah çok güzel okuyor diye, maşallah diye çok güzel böyle iltifatlar geldi. Gayet de gerçekten de güzel okudunuz. Ama bir sayfa daha böyle okusanız yavaş yavaş sıkmaya başlar. Onun için ne yapacaksınız? Ra ra, çok fazla pese gelmeye göre. Ra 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 ra. Sonra ra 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 ra. Mesela bu Kürdiydi. Veya üstüne ra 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 Hicaz. Yani bu nameleri üstüne koymak mümkün olur. Bazı hoca arkadaşlarımız ezanı da çok tizde okuyunca tek çeşnide okuyorlar. Bu sefer üstüne üst çeşni, yani ikinci parçayı, makamlar iki parçada meydana gelir, koyamıyor çok tiz okuduğu için. Bu sefer de zenginleşmiyor. Yani o anlamda size mesela bu ayeti bir daha ben okuyacağım. Siz de bu yayın burada durduğu için geri alıp alıp buraya çalışacaksınız. Özellikle üst bölgesini birazcık çalışın, tamam mı? لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Bu işte o alt olan beşliydi. Şimdi üste koyuyorum. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى. Veya Hicaz. ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Yine dönmemiz gerekirse ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ.
Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Cüzümüzü tamamladık.
İnşallah.
Bekliyorum inşallah her zaman müsait oldukça.
Nasıl?
Tekrar selamlar Trakya bölgesine. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
Fi emanillah.